Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim Hisar Mahallesi'nde. Ön cephe, köşe başı, üç artı bir, müstakil girişli, böyle bahçesi olan, geniş bir alanı olan, net yüz kırk metre kullanım alanı olan bir ev tanıtmaya çalışacağım dostlar. Bu evimiz daire fiyatına. Böyle güzel bir havuzu, güzel bir lokasyonda ön cephe, bu evi kaçıran üzülür. beş milyon yedi yüz güncel olan fiyatımız. Ben evimizin içini geçip artık evimizi tanıtmak istiyorum. Girişimizin sol tarafında kalite var dostlar. Geldiğinizde göreceksiniz, bu işçilik, bu kalite, bu malzeme birçok yerde yok. Spotlar, ledlerimiz mevcut. Sürgülü kapılı, otomatik panjurlu mutfağımızdan çıkış yerimiz var. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz, spotlar, ledler zaten söylemiştim. Bu yerden de havuza ve verandaya bakın yerimiz mevcut. Didim'de görebileceğiniz ön cephe kalite olaraktan, konum olaraktan, lokasyon olaraktan en güzel ve en hesaplı yerlerden bir yer. Şimdi diyeceksiniz ki beş milyon yedi yüz az para mı? Artık Didim'de iki artı bir, üç artı bir daire fiyatları istiyorlar. Sıfır dairelerde bu fiyatlara. Kendi müstakil kapım olsun, bahçem olsun, yeşil alanım olsun, havuzum olsun, geniş ferah böyle bir salonum olsun, böyle ayrı mutfak gibi yerim olsun, kalite olsun diyorsanız dostlar, huzur içinde yaşayabileceğiniz en güzel yerlerden bir yer. Işıkların elektrikimiz olmuş olsaydı daha farklı gösterirdi. Salonumuzdan tuvaletimiz gözükmüyor, gözükmesin derseniz mantığı da o zaten. Şuraya bir böyle ince şeffaf böyle tül perdeler oluyor. Buraya bir ayırabiliriz. Tuvaletimiz var burada. Bir de lavabomuz da mevcut. üç adet tuvaletimiz, iki tane duşakabini banyomuz.
Bir üst kata çıktığımızda, yani dostlar gerçekten insan bazı yerler vardır, farklı bir enerji verir. Elektrikler olmamasına rağmen müthiş bir enerjisi, sahip, enerjisi olan bir yer. Lavabomuz, duşumuz, çamaşır makine yerimiz gayet rahat. Odalar çok ferah. Ön cephe, her odasından çok fazla uzun uzatmak istemiyorum. Zaten gözüküyor. Tabii camlar biraz kirli, biraz şey olabilir. Terasından doyasıya size ben deniz manzarasını, panoramik deniz manzarasını izletmeye çalışacağım. Bu yatak odası çok rahatmış. Bu yeri bayılacaksınız. Bu yeri alan kazanır, kaybettiğinin ne kaybettiğinin farkında varmaz. Sonra varır. Şimdi değil. Böyle bir alan. Balkonundan doğa ve deniz manzaralı. Bu yerden gün batımları öyle bir harika oluyor ki dostlar. Gelip görmenizi isterim. Balkonundan bu manzaraya, bu deniz manzarasını rahatlıktan, huzur içinde yaşayıp izleyebileceğiniz bir ortam. Şimdi bu yatak odamızı gördükten sonra artık çıkalım. Bir üst katımızı, teras katımızı tanımaya çalışalım. Ama ben ilk önce aynı şekilde rahat, geniş duşakabini, tuvaletimiz, lavabomuz mevcut. Bu oda da çok geniş, ferah. Bu yerden de terasımıza çıkalım. Çok rahat, geniş, güzel bir terasımız var dostlar. Özet geçmek gerekirse Didimhisar Mahallesi'nde ön cephe, her odasından bu manzaraya sahip köşe başı güzel bir ev tanıtmaya çalıştım sizlere. Bunu unutmayın dostlar. Bu yerleri kaçıran üzülür. Yer yok değil, çok fazla var. Ama bu doğa ve deniz manzarasını, hele hele gün batım manzaralarını gören bu yere aşık olur. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı.